Selamlar herkese. Detroit Become Human'ın yeni bölümüne hoş geldiniz. Bu bölümde abi şimdi Jericho'ya en son burada bırakmıştık çünkü Simon'a plan teklif edeceğiz. Niye? Buradaki alayını kurtarmak için sözde. Benim anladığım o. Şu arkamızda Lucy var. Dur gösterebilirsem. Evet, Lucy var. O dedi ki bize kaderimizi sen şekillendireceksin dedi. Ben de dedim nah yaparız öyle bir şey. Şimdi konuşacağız bakalım. Go.
Simon.
Ha canım.
I know where we can find spare parts. CyberLife warehouse is in the Detroit Harbor. They have everything we need.
Geçmiş olsun.
The docks are guarded. We can't just walk in there and take what we want. Humans will never let us.
Which is why we won't ask permission.
We don't have any weapons. And even if we did, none of us knows how to fight.
Silaha gerek yok bence.
We can steal what we need without fighting.
We'll just get ourselves killed.
Maybe.
Zaten ölüyorsunuz oğlum.
But it's better than waiting here to be shut down.
Yani.
I'm with you.
Nice.
Maybe it's worth a try.
Bence deneyelim. En mantıklısı yani o. Hadi.
Okay.
Ha tamam bitti.
I'm in.
Çok güzel abi. Evet burada bırakmıştık. Tamam. Marcus plan var. Okey. Devam. Hikaye aynı hikaye değil mi? Devam ediyoruz. Karakter değiştirdik mi? Değiştirmişiz evet. Alice sıcak.
You gonna be okay?
Oğlum kız dondu lan günlerdir dışarıda.
We'll get some help here. Soon this will all be just a bad memory.
Gelmemiz gereken yer mi burası? Kanka bu ev hiç iyi durmadı. Çık geri çık. Vallahi geri çık.
This is the place.
Hiç iyi değil bak bura. Açmasak. Kanka filmlerde de var böyle evler. Böyle evler hiç hayır getiren evler değil abi. Abi. Tamam geçmiş olsun ya. Bu evden hayır çıkarsa beni var ya. Hiçbir şey söylemiyorum ya. İmkansız abi bak imkansız. Bas zile bas. Allah kahretsin. Bir daha bas hadi. Bir daha bas iyice atlayalım oraya. Hayırlı bir ev olsa burada ne bok işi var yani o evin.
Are you Zlatko?
Who's asking?
I was told you could help us.
I don't know who told you that. You came to the wrong place.
Ha yanlış geldik. Geri gidelim.
I'm sorry.
Wait!
Çık.
We really need your help.
<sighs> Gir. Allah kahretsin gir.
Come in.
Allah kahretmesin ya. Fuck.
Come on in. Don't be shy.
Tamam.
Luther, would you be so kind as to take these ladies' coats?
Oo.
Oh, don't be afraid of our big friend here. Luther is just another android that I helped. He keeps me company in this big, empty old house.
Okey.
Please,
Tamam, Luther'dan ben korktum şu an.
make yourselves at home. How did you hear about me?
An android.
Sokaktaki bir android dedi yani.
On the street, he said you could help us.
<laughs>
I see. Deviant, huh?
Evet, biraz öyle oluyor.
What about her?
O gerçek insan.
She's human.
And you want to find a safe place. Somewhere you can start a new life. I hear Canada is very lovely at this time of year.
Evet, biraz. Oğlum bu herif
Beautiful landscapes, open spaces, clean air, and no android laws.
imkansız ya. Adımı basıyorum. Bu heriften zerre hayır gelmeyecek.
Great place for a fresh start.
Tam tersine başımızı belaya sokacağız bak.
Yes, that's exactly what we want.
Of course. I can help you. But first, we have to get rid of your tracker.
Tracker?
Yeah, all androids are fitted with a tracking device to locate them at all times.
İyi de öyle bir şey olsa bizi şimdiye bulamazlar mıydı abi?
I'll remove yours, and then you'll both be safe. Come on. Follow me.
Herif dümdüz sikiyor bizi abi. Of.
The little one can wait for us in the living room.
No, she always stays with me.
Of course. Right this way. Everything we need is in the basement.
Bu kadar salak olamazsın Kara ya. Yardım bul, okey. Abi.
I don't like this place.
Ben de işte.
And that man. Let's go, I have a bad feeling.
Rahatlat yani, ne diyeyim.
He's a bit odd, but I think we can trust him.
Bence güvenemeyiz ama.
We don't have much of a choice anyway.
Please excuse the mess. I needed somewhere discreet for my machines. Removing trackers is illegal, so I opted for discretion over comfort. I hope the little one isn't too scared.
No. No, she'll be all right.
That's good.
Ne oldu?
This way, please.
Kız neyin kilidini açtı abi? Yo, orada başka bir şey oldu, bilmiyorum. Kız bir şeyin kilidini açtı. Takip cihazını böyle mi söküyorsun sen? Yaz.
If you could just stand over there.
Yeme beni Allah aşkına ya. Abi takip cihazına kara gözünü seveyim yapma ya.
I should warn you, this could be quite unpleasant.
Oo, FPS'e geçtik lan.
You know what's strange? For some unknown reason, the trackers seem to stop working in Deviants. That's why it's so hard to find them.
Ya ananızı sik...
So, actually, there's no reason to remove your tracker.
What? But you said that...
Yeah, people believe what they want.
Aga siktir git, oynamıyorum ben ya.
You deviants are so naive.
<laughs> Ya abi.
They all come to me expecting me to help them.
Yo, Markus salak değil vallahi, bu geri zekalı.
And I just reset them, sell them on.
Çok güzel. Oo mis.
Or I keep them for my little experiments.
Buradan çıkarsam belanı sikeceğim ama biliyorsun değil mi?
No! No! I don't want to be reset! Let me go! Ah!
Oğlum.
Oh, <laughs> I forgot about the child. Lock it up. I'll deal with it later.
Alice! Alice, no!
Oğlum duygulandım lan.
Wow. A deviant that wants to be a mother. That's so sweet and so deluded. I think it's time we put you out of your misery.
Şu an reset deniyoruz değil mi? Bayağı bildiğimiz format atıyor bize şu an. 0'la %1, %2. Hafıza silme. Çok güzel abi.
That's what you get for having a dream. It always ends up the same way. Tears and disillusionment.
Buradan çıkarsan bittin sen, biliyorsun değil mi?
Believe me, you're better off being erased and feeling nothing. No more pain. No more hopes dashed. I almost envy you.
Kara!
Geçmiş olsun.
<laughs> Oh, poor little Alice.
Oo. Hafıza bozukluğu saptandı. Çok güzel.
Oh, looks like Mommy doesn't remember you at all, huh? Looks like Mommy's completely forgotten you. <laughs>
Kara, what happened to you?
Oh, all right, that's enough. Come on.
Piç!
You bit me. I'm gonna teach you some manners, you little bitch.
Sakın!
Kara! Wake up, Kara!
Buradan çıkmamız lazım. Şu an onu fark ettim.
Meet me in the living room.
Buradan acil çıkmamız lazım abi. Hadi çıkacak bir şeyler hadi. Kaçmak için bir yol. Oh be. Dedim karakter ölecek mi acaba dedim. %28 hızlı olmamız lazım. Elimizde dur. Kısa devre yaptır. He. Yeşilden başla bence. Bilmiyorum, rastgele basıyorum. Asıl? Püh! Allah kahretsin. Devam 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 devam. Hızlı olmamız lazım. Hafıza gidiyor şu an. Olmadı mı? Tamam, diğer kolumuza bakalım abi. Of, %68. Çıkmamız lazım. Hayır hayır hayır. Sakın sıfırlama. Sakın sıfırlama. Öldürürüm seni. Sakın. Abi daha ne? Hadi hadi. Allah kahretsin, gidiyor hafıza. Vallahi gidiyor. Gitti mi?
Ha sıfırladık herhalde. Şeyi bıraktık herhalde. Dur. Bir daha. Bir daha. Çıkar o, çıkar çıkar. Yırttık mı? Hadi lan. Bence yırttık, evet. Hafıza bozukluğu onarıldı. Şimdi sıçtım ağzına. Alice'i bul. Bir de o vardı değil mi? Allah kahretmesin ya. Abi içeride bir şey var ya. Şuna baksana. Ne var burada?
Help us.
Aç. Aç gitsin. Sanırım burası işimize gelecek bizim.
No. This can't be happening.
Çıkıp saldırsak hep beraber. Siz de kurtulun, biz de kurtulalım.
He likes to play with us, creating monsters for his amusement. But who's the real monster? Look what he did to us.
Oha. Tamam. İşimizi görmeyecekler ama en azından kurtarırız. Belki bir yerde işimizi görürler. Şurada bir Q vardı ha. Of. Tamam, şimdi kızı kurtaracağız abi. Hadi let's go. Bu kızı da nasıl kurtaracaksak anasını satayım ya. Abi Luther ya, o herif önemli değil. Herif mal. Ben yerim onu da.
Luther! Luther!
Yes, Zlatko.
I should be done here in 10 minutes or so. Have a look at the little one, see what I can do with it.
Şimdi kız nerede olabilir?
Understood, Zlatko.
Şu kapıyı açıp açık bıraksak ne olur?
I'll bring you the little one in 10 minutes.
Alice'i kurtarmamız lazım. Kitli. Onu öğrendik. Alice'i bul. Bu katta olamaz, imkansız. Yürü abi, üst kata yürü. Bak bütün odalara bakacağız mı böyle ya? Oğlum biz böyle paldır küldür çıkıyoruz da Luther orada. O piç bizi nasıl görmüyor şu an? Herif de o da gerizekalı. Oyun yemin ediyorum kurtardı bizi ya.
Abi burada bir silah falan yok mu? Abi silahı da geçtim. Bence kız şeyde şu an. Luther kapısının önünde bekliyor.
What are you doing here? Has the master authorized you to be here?
Benimkine.
You must always obey the master.
Depoya değil, depoya değil.
Oh yes, you must always obey. You should not be here.
He.
You have no business here.
Aa, koridora çıkmak zorundayız.
No, you have no business here.
Ya kes sesini.
If you have no orders, you should go on standby. Oh yes, you must obey. Yes, you must obey. Yes, you must obey.
Biz oraya nasıl geçeceğiz? Kanka timing bitiyor. Luther da gerizekalı. O bizi nasıl görmüyor onu anlamadım. Depoya değil. Burası depoya gidiyor. Şuradan bir yan oda yok mu ya?
What are you doing? You're not gonna hurt me. No, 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 you wouldn't do that.
Abi iğrenç bir yerdeyiz şu an ya.
I'm looking for a little girl. Have you seen her?
A little girl? No, no, no. I haven't seen her.
Will you be quiet if I let go?
Yes, yes, I promise to be quiet. Don't turn me off.
Başla.
No. No, of course not.
Abi koridora çıkarsak Luther'ın önündeyiz. Depodan giriş olması lazım ya. Depoya bir girsene son bir kez bakayım, yoksa Luther'ın önünden gireceğiz abi paldır küldür, ne yapayım? Kalan süre 8 dakika. Geçmiş olsun aga. Bilmiyorum da bize bir şekilde destekçi lazım ya. Bu ne? Ondan avradını. Sus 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 sus. Kafesi aç. Açıp aslında kargaşa yaratsak aç. Ya oğlum oturman için. Allah kahretmesin ya. Burası şeye mi gidiyor? Koridora. Burası neresi? Atölye. İncele. Arena burada da var ya. Atölye olmaz. O herif atölyede zaten. Sen şu koridora bir çıksana.
Aga önünden gireceğiz mecbur ya. Ne yapayım? Lan uykum. Hadi.
I'm sorry
Sarı var.
about the little one.
Lan izin veriyormuş. Biz niye 10 saattir gezip dolaşıyoruz? Burada herhalde. Çocuk önünde çünkü. Lan çocuk nerede? Aga 7 dakikamız var da çocuk nerede? Bize bir silah lazım ya bir şekilde. Evi yaksak onu. <laughs> Abi bu kızı nasıl kurtaracağız? Kız nerede ya? Bu ne? Öf. Tamam boş ver. Hadi timing gidiyor hadi. Çık koridora çık. Luther da yok zaten. Go. Oğlum kızı nereye kapattı bu anlamadım ki ya. Tamam son oda kaldı. Herhalde buradadır. Son oda herhalde bu değil mi? Aynen. Okey.
Alice?
Aga be.
Kara?
Oğlum bunlara üzülüyorum.
Kara, you remember me?
Vallahi çok üzülüyorum lan.
How could I forget you? I'm so sorry. You were right. We never should have come here.
10 yaşındaki Spa bile şundan daha zeki ya.
We have to go. Follow me and don't make any noise, okay?
Aga ayının yanına gidelim. Ayının üstüne binelim. <laughs> Gidelim buradan. Şimdi kaçmamız lazım. Nasıl kaçacağız?
Luther!
Yes, Zlatko.
I'm finished here. Go fetch the little one.
Ha siktir gel gel.
Right away, Zlatko.
Kızım gelir misin? Tamam gir odaya gir. Buraya niye saklanalım? Kanka aha dolabın içi gel gel.
Zlatko! The little one is gone!
Dolap daha worth bence masadan.
Can't have just disappeared. Gotta be here somewhere. What are you waiting for? Go look.
Amına koyayım, şuradan bir görsem. Abi müzikten duyamıyorum ki ses. Hah burada tamam. Şuradan bir göstersem.
Luther, what the fuck are you doing? Come here!
Çık çık.
Coming!
Kapı sesini duyduğumuz an zıl.
They're searching the house. We've got to get out before they find us.
Shit. Where are they? Luther! Find them, for fuck's sake!
Koridor açık. 15 saniye var abi, ne yapayım? Gir buraya gir. <sighs> Sahne de hiç iyi bir şey olmadı ha. Şöyle yapalım da blurlayalım bari.
Android.
<laughs>
I should have taken it apart the minute I set eyes on it.
Yan odadan çıkacak. Koridora.
There you are!
As. Oğlum herifin elinde silah var lan.
Catch them, Luther!
Ya abi ses kastım ama ben ya. Hayır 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 hayır. Luther Allah belanı versin. Sen hani sarıydın az önce piç. Koş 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 koş.
There's no point in running. You can't escape from me.
Koş. Abi ayının odası değil mi burası? Ayı nerede?
Get a move on.
Ah! Ah!
No more hide and seek for you.
Lan! Helal lan sana. Ayı abi biliyordum, ayı ayı.
They're over there.
Volibear abi. Buradan nasıl çıkacağız? Orası kapalıydı, orası kapalıydı. Arka kapı, arka kapı. Kapalıydı orası, az önce kontrol ettik. Koş koş koş.
Alice!
Alice koşar mısın?
Go, Alice!
No, I won't leave.
Ha, kendimizi feda ediyoruz.
Go! Run as fast as you can!
Bir o kaldı. Neyse çocuk kurtulsun bari. Aga ne diyeyim. De. De.
I warned you. Dreams always end in tears. You should have listened to me.
Yapma. Luther yardım et.
What are you doing?
Helal lan sana.
Get out of my way.
No. Not this time.
I said get out of my way or I'll shoot right through you. How dare you?
Sık gitsin bir tane.
How dare you?
Gel gel.
What are you doing? Who let you out? Get away from me!
Kalbim atıyor.
Get away from me!
<laughs>
Obey me! I'm your master!
Deşin abi şunu. Deşin.
I'm your master!
Paramparça edin. Oh. Rahatlama geldi lan. Oğlum birini şu baltayı alacak, vuracak kafasına işte ya. Şöyle tak. Çok güzel yırttık var ya. Tamam, bize bir şey yapmayacaksın herhalde. Okey, silahı da bıraktı.
I didn't want to hurt you.
Aga be.
He programmed me to obey him. When I saw the little one risk her life to save you,
İçinde bir şeyler mi uyandı?
it was like opening my eyes for the first time.
Aykırı.
Finally, I could see. I know you have no reason to trust me after what I did. But I know someone who could help you across the border.
Seninki gerçek. Buna inanıyorum lan ama.
I could take you there.
Buna inanıyorum ama biliyor musun?
I could protect you. You and the little one.
Koruyabilirsin. Korur aslında ama hayvan gibi. Aslında ayıyı yanımıza alsak daha worth.
All right. I trust you.
Şu epik müziklerle beraber birleştiriyorlar ya. Bak samimi söylüyorum, tüylerim diken diken oluyor ya.
I was so scared of losing you.
Aga be. İyi yırttık abi. <laughs> Çok iyi yırttık. Luther canavarlar Zlatko'ya pusu kurar. Zlatko yetişir. Burada başka bir şey olacakmış. Zlatko'ya saldırır ve Kara'yı korur. Ayı. Ha, ayı olmasa şurada başka yollarla gideceğiz. Tamam. Dolaba saklan. Tamam, buralar okey. Şu abi şu fark edilme olayı çok kötü oldu ya.
Ama ses kastım, kapı sesini duydum, herif fake atmış piç. Dolabı tamam, buralara saklandık. Şurada bir şey daha. Oha oğlum biz ne yapmışız burayı? Ha, okey tamam. <clears throat> Tamam. Sıfırlanmadan kaç. Eğer kaçamasaymışız. Bayağı büyük bir senaryo olacakmış. Oha. Ama her türlü hafızamız geri yerine gelecekmiş. Tamamdır abi. Okey. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bambaşka bir videoda görüşmek üzere. Kendinize çok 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 iyi bakın abi. Bye bye. Bilerek burada bırakıyorum. <laughs> Bye bye abi.